Şimdi bakın GTA San Andreas'ta ne keşfettim? Bir hata keşfettim. Hata mı değil mi bilmiyorum tabi ama bilerek mi yapılmış? Şimdi bu bir motorlu tekne ama aynı zamanda yelkenli direkleri var görüyorsunuz. Normalde şuradan geçememesi lazım. Direğinin takılması lazım. Şu an motoruyla gittiği için yelken toplanmış ama gördüğünüz gibi cuk diye geçiyor. GTA Vice City'de de yelkenler köprünün içinden geçiyordu. Burada da geçiyor. Bir diğer köprülerde de denedim. Bütün köprülerde içinden böyle geçiyor tekne. Normalde geçemez ama yelkenli direği engel olur. Yelkenli direği var. Bakın iki tane de, iki tane değil hatta dört tane de çelik halatı var gördüğünüz gibi. Şunlar da çelik halat herhalde. Hatta 5 tane çelik halat. Yelkenliden tekneden anlayanlar yazsın lütfen. Normalde oralardan geçememesi lazım ama geçiyor gördüğünüz gibi. Bunu fark ettim. Yeni fark ettim. Size de göstereyim dedim. Hani hata mı bug mı değil mi bilmiyorum. Belki de hani bilerek oyun zevkini bölmemek için özellikle yapılmamış olabilir. Onun için bir şey diyemem ona. Ama böyle bir şey var. Bakın şimdi yine geçeceğim. 7 taneymiş bu arada halat. Çelik halat gibi şey. Ya ben görebildiklerimi saydım da. Gördüğünüz gibi yine geçtim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ama iyi olmuş. Eğer hani geçemeseydi, gerçekçi olsaydı orada ben çıldırırdım yani bunu aldığım için. Evet. Bu da üçüncü geçişim olacak. Bakın şimdi buradan da geçecek çat diye. Gördüğünüz gibi geçti. Hiçbir sıkıntı olmadan.